Evet Doki Doki Severler Derneği. Bugün yan hikayelerde sonuncusunu oynuyoruz. En son Yuri sinirlenip terk edip gittiydi. Yani utanmış mıydı, sinirlenmiş miydi, öyle bir şey olmuştu. Hala Natsuki'nin hikayeleri yok. Allah'ım niye yok? Neyse geçiyorum hemen. Bu arada videoyu beğenip abone olmayı unutmayın. Hadi başlayalım. Son hikayemiz. Sonra ana hikayeden devam ediyoruz. Madem Natsuki'nin hikayeleri yok. Biliyorsunuz ki ana hikaye tam iplerin koptuğu yerde. Yani oyun korku oyunu döndüğü raddede şu an. Bak şöyle bir kere mouse'a tıklayayım. Tamam mı? E, ana hikaye için konuşuyorum. Şu an yan hikayedeyiz. Bağlar kopacak. Tek tıklamama bakıyor şu an. Direkt orada save aldım. Dedim yan hikayeler. Önce yan hikayeler. Neyse başlayalım. Sayori ilk kez sınıfa birinci gelen oluyor. Kaygısız durmak bilmiyorum. Bugün Yuri gelecek mi? Bir sıraya geçip oturarak sakinleştirmek, sakinleştirmek için ayaklarını yere vurup duruyor. Aa, bugün şey dördüncü hikaye bu. Natsuki ile tanışabilirler. Bir Natsuki'ye bir kapı aralayabilir. Neden bunu bunu bu kadar beni etkilemesine izin veriyorum? Yuri'yi mutlu etmek için elimden geleni yapıyorum. Ama bu yeterince iyi değildi demek ki. Fakat yine elimden gelen bu. Herkesi yüzüstü bırakıyorum. Hep bir hayal kırıklığıyım. Sayori kendini aşağılayan düşünceleriyle boğuşmaya devam ediyor. Duyduğu her ses Yuri'nin gelişini beklentisiyle kafasını kaldırmasına sebep oluyor. Dakik dakikalar geçiyor ve sınıfa kimse girmiyor. Ne Yuri ne Monika. Yapma lan. Tanrım çok geç kaldım. Neden diğer öğrencilere yardım etmeyi teklif ettim ki? Bazen gerçekten enayiliğim tutuyor. Eğer ilk gelen olmazsam Yuri gibi yeni kulüp üyeleri üzerine kötü bir izlenim bırakacağım. Monika köşeye dönüp sınıfa giriyor ve bu sırada Yuri? Aa, Yuri Monika'nın sesinden korkup sıçrıyor. Sınıfın dışında kapının yanındaki duvara yaslanarak oturuyor. Mahcup olmuş bir şekilde okuduğu kitabı hızlıca kapatıp ayağa kalkıyor. Ah, geç kaldığım için özür dilerim. Beni dışarıda beklemene gerek yoktu. Sınıfın kapısı açık. Ondan değil. Yuri kekeleyerek durumu açıklayamıyor. Pencereden sınıfın içine göz atıyor ve bakışlarını çeviriyor. Aslında ben sadece bugün yardım etmek istiyordum. Bana mı? Kulübü tanıtma işlerine mi? Evet. Monika tamamen afallıyor. Neden Yuri bir anda böyle bir şey istiyor? Hem de Sayori'yle vakit geçirmek o kadar hoşlanıyorken. Yoksa anlaşamadılar mı? Monika... Dur lan. Lan mouse'un konumunu kaybettim. Dur ha şöyle dursun. Monika sınıfa baktığında Sayori'nin içeride tek başına oturduğunu görüyor. Peki. Basit bir iş aslında ama eşlik etmen hoş olur. Benim için de. Monika endişeli ama ardında arkasında bilmediği için bu çatışmaya dahil olmaktan çekiniyor. Aslında ne kadar ironik olduğunu fark ediyor. Münazara kulübünde bulunduktan sonra anlaşamadıklarını kaçınabileceğini düşünmüştü. Pekala, beraber bir yürüyüşe çıkalım. Sadece bu broşürlerin yeni kopyalarını çıkarmam, sonrasında da panolara gidip eskileriyle yenilerini değiştirmem lazım. Yuri başıyla onaylıyor ve yola koyuluyorlar.
La Sayori tek kaldı la sınıfta. İkisi de tek kelime etmeden yürüyor. Sayori olmadan Monika sohbet başlamakta zorlanıyor. E hayat nasıl gidiyor? İyi. Ne güzel. İkisi de konuşmaya devam ettirmiyor. <laughs> Monika bu ilerlemeyen sohbetten dolayı geriliyor. Sayori bunu nasıl yapabiliyor? Ah, dün seni görmediğim için özür dilerim. Broşürleri halletmem için direkt olarak bilgisayar laboratuvarına gittim. Ha, Sayori söyledi. Dün neler yaptınız bu arada? Sadece bir şeyler okuduk. Abone sevindim. Gerçekten bir edebiyat kulübü hissettirmeye başladı. Evet. Biraz komik, okumayla ne kadar il- ilgili olduğunu ilk duyduğumda korkmuştum. Ama bilirsin benim aptallığım aslında çok iyi olmadığım şeylerden hep korkarım. Ve kulübe katılan herkesin benimle aynı ilgi alanlarına sahip olacağını düşünmek salakça. Ama Sayori'yi de bunu sevindirmek ne güzel. Kulüp gerçekten çalışıyor. Bu beni çok mutlu etti. O sevmedi. Ne? Sevmedi ve onu buna zorladığım için aptalım. Yuri tekrar susuyor. Sanki düşünceleri iletmeye başlamış ama devamını getiremiyormuş gibi. Bir şey mi oldu? Yuri iç çekiyor. Hayır, sorun bende. Ben... Yuri duraksıyor. Hmm. Düşünüyorum. Neyi? Which one? Bir süre sessizlik oluyor ve Yuri kafasını sallıyor. Birden böyle söylememeliydim. Saçmalama, söylediğini falan düşünmüyorum. Sadece senin de rahat etmeni istiyorum ve bunu sağlayacaksa ben her şeyi söyleyebilirsin. Şeyi rahat hissediyorum zaten. Hatta biraz fazla rahat galiba. Kulüple ilgili bir sorun değil, benimle ilgili bir sorun. O yüzden senin de bundan rahatsız etmeyi hoş bulmuyorum. Aa, Monika durup düşünüyor. Şey, şöyle yapsak nasıl olur? Kulüp başkanı olarak üyelerimin ihtiyaçlarını bilmem gerek değil mi? Bu kulübe her katılan insan olacak. Yani umarım. Ve herkesin ihtiyaçlarını, ilgi alanlarını öğrenmek hepimizin mutlu olacağı kulüp faaliyetlerini bulmama yardımcı olacak. Her türlü insan katılacak kulübe, doğru. Hepimizin mutlu olacağı mı? Sadece bazıları değil mi? Tabii ki. Herkesi gözetmem gerek. Yoksa nasıl bir kulüp olabiliriz? Anlıyorum. Yuri biraz daha rahatlamış görünüyor. Bu da Monika'yı sempatik bir yaklaşımdan faydacı bir yaklaşıma geçmenin doğru kararı olduğunu gösteriyor. Her bireyin kendine ait ihtiyaçları vardır. Tamam. Yuri derin bir nefes alıyor. Ben oldukça garip ve sorunlu biriyim. Bunu artık kabullendim. Diğer insanlarla nasıl iletişim kuracağımı bilmiyorum. Di- ideal ne? Diğerleri için nasıl bu kadar kolay? Nasıl gelişigüzel sohbet başlatabiliyorsunuz? İlgili olduğum şeyler hakkında saatlerce konuşabilirim. Ama konuşurum ki ne zaman duracağımı bilmem. Fakat onun dışında ne konuşacağımı hiç bilmiyorum. Yani bunu anladım artık. İnsanlarla aram iyi değil. Elimde değil. O yüzden yeni bir sosyal durumda karşı karşıya kaldığımda ya da umursanmıyorum ya da alay ediliyorum ya da acını bak. Bunun olayını söyleyeyim mi? Bende de vardı bu. Tamam mı? Lan diyorum bu insanlar nasıl konuşuyor? Ben mi konuşmayı sevmiyorum falan filan. Nasıl bu kadar çok konuşabiliyorlar diyordum. Sonra ne oldu biliyor musun? Vakit geçti geçti geçti. Beynimde bak şalterin biri tak attı böyle, hissettim. İşte o şalterin attığını hissettim. Ondan sonra dedim lan koy göte lan. Ne kasıyorsun bu kadar? Ondan sonra akışına bırakmaya karar verdim. Sonra şimdi benim de çenem hiç durmuyor. Yani ben de böyleydim. Yürü gibiydim. Zamana bırak, zamana şey yap. Şalterleri tık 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 indir kaldır böyle.
Neyse ne diyor? Ve Sayori üçüncü kategoriyi düşünüyor. O ne? Bir dur bir saniye. Sayori'nin sana acıdığını düşünüyorsun. Yuri başıyla onaylıyor. Sadece normal bir insan gibi muamele görmek istiyorum. Eğer beni sevmiyorlarsa da ilgi alanlarımdan hoşlanmıyorlarsa söyleyebilirsin. Kabullenir ve giderim. Dur. Ben bu arada yanlış anlama, ben böyle bir insan değilim. Ben sadece konuşamıyordum. Yoksa şeylik yok yani. Kendimi de severim. Sen beni sevmiyorsan sevme. Siktir git amına koyayım. Çok da sikimde yani. Ya ben hep bu moddaydım, hala bu moddayım. Öyle. Ama konuşma konusunda şeydim ben bir tek. Bu söylediğim yanlış anlaşılmasın, o yüzden belirtmek istedim bunu böyle. Şimdi devam ederiz hikayeye. Sayori bana fazla hoş davranıyor. Onun sevdiğim her şeye ayak uyduracağım fark etmeyeceğim aptal gibi hissediyorum. Hiç kimse bu şekilde huzursuz hissetmeyi hak etmiyor. Hem de sırf arkadaş edinmeyi bilmeyen bir ucube yüzünden. Çok korkunç bir his, nefret ediyorum. Yuri'nin bu jilet sözleri ormanın havasını tamamen değiştiriyor. Ya zaten aynı ortamda zoraki bulunduğun şeylerden zaten arkadaşlık çok çıkmıyor. Hepsi çıkar ilişkisi üzerine kurulu. Mesela üniversite ortamı bir, iş hayatı iki. Full tiyatro, tamamen tiyatro anasını satayım. Lise bambaşka bir şey. Askeriye de bambaşka bir şey. Bak askeriye gene tamam zoraki bulunuyorsun ama aynı ortamda zorla bulunduğun için yani bak iş hayatı yani iş, aslında bir şey. Üniversite hayatı sana kalmış. Ben üniversite okumak istiyor muyum? Evet istiyorum. Üniversiteye gideceğim. Kendi iradenle gittiğim yer. Kendi iradeleriyle insanların birleşip toplaştığı bir iş hayatı gene öyle. Çalışmak istiyor muyum? İstiyorum. Atıyorum, örnek veriyorum, bu dükkanda, şu şu markada, şu fabrikada, şu holdingde, zart zurt işte. Ondan sonra şu ofiste gibi. Ondan sonra bu gene kişilerin bir isteklerinin bir araya gelip oluşturduğu bir topluluk. Ama askeri öyle değil. Zoraki bulunan bir yer. Ama askeriyede ortam çok farklı biliyor musun? Harbi böyle agalık dost ortamı oluyor yani. Konuşmanın ortasında bir yerde ikisi de koridorun ortasında durup bu sohbeti asıl görevlerinden daha önemli görünüyor. Monika Yuri'ye bakıyor. Yuri sadece yumruklarını sıkmış halde başını eğiyor. Bence bunu ona söylemelisin. Bunu asla birine sö- yüzüne söyleyemem. Çok acınası bir şey. Sayori farklı biri. İnsanlarla mutlu etmek onun için çok önemli bir şey. Eminim ki tek yapmak istediği şey bu. O yüzden eğer seni mutlu eden şeyleri açıklarsan o da bunu gerçekleştirmek için her şeyi yapacaktır. İşte sorun da bu. Hangi arkadaşlık sadece bir tarafın diğerinin garip ihtiyacını karşılaması yürür ki? Üzgünüm, kendimi çok hayır anlamaya başlıyorum. Monika düşüncelerini sesli bir şekilde aktarmadan önce duruyor. Bu Sayori'nin daha önce söyleyebileceği bir şey. Sayori sadece gülümsemesi için arayan birine sorunsuz, sonsuz kibarlık yapacak birisi. Lan oğlum ya. Ya var ya, büyüdükçe arkadaşlık ilişkileri kopuyor ya. Daha az görüşmeye başlıyorsunuz ya. Özledim lan aslında eski günleri var ya. Daha ben de duygulandım ha valla. Agalarımı özledim yani. Ama Yuri kibarlığa kabul etmekte zorluk çeken birisi olarak Sayori'nin kibarlığını daha da ileriye taşıması sebep olarak durumu karıştırıyor. Suçlu olan kimse yok fakat iki tarafın da birbirine daha iyi anlamasını sağlamakla bu sorun çözülemez.
Sayori senin arkadaşın olmak istiyorum. Bundan eminim. Farklı insanların farklı ihtiyaçları olması son derece normal bir durum. Yani Sayori onun da kendine has ihtiyaçları var. Ama iyi arkadaşlar beraber çalışarak birbirinin ihtiyaçlarını karşılayabilirler. Sadece iyi bir iletişim sağlayıp bunun hakkında konuşman gerek. İyi bir iletişim kuramıyorum. Yürü kafa... Ne? Yürü durup kafasını sallıyor. Özür dilerim, öyle demek istemedim. Kafam sadece her şeye karşı direnç gösteriyor. Ben ben bu işte bu yüzden nazik bir insanı kendimden uzaklaştırıyorum. Yuri düşünmek için duruyor. Düşünelim. Kendi kendime yarattığım bu döngüden artık çok yoruldum. İnsanların beni itmesinden o kadar korkuyorum ki önce ben onları itiyorum. Ne kadar düşüncesizce ve çocukça. Yuri derin bir nefes alıp veriyor. Bunun için bir iş dökme seansına dönüşmesini istemiyorum. Ama artık onunla sadece konuşmam gerektiğini anlıyorum. Ha sorun yok. Bunlar kulüp için, unuttun mu? Kulübün herkes için daha iyi bir yer haline gelmesine yardımcı oluyorsun. Evet. Yuri tekrar susuyor. Bir şeyler söylemek istiyor gibi görünüyor. Bu, bu tür konuları düşünmekte çok kötüyüm. Anlarsın ya insanlar. O yüzden teşekkür ederim her zaman. Monika Yuri'ye gülümsüyor. Yuri bir anda Monika'nın bakışlarıyla karşılaşıyor, utanç bir gülümsemeye karşılık veriyor. Şu an neyi anladım biliyor musunuz? Benim aklımdaki kıza gidip yürümem gerektiğini anladım. Yarın gideceğim, yürüyeceğim. Bu arada bugün bayram da. Yarın gene denk geleceğiz onunla. Gideceğim yanına. Yuri ve Monika eski broşürleri yenileriyle değiştiriyor. Daha doğrusu işin çoğunu Monika yaparken Yuri ayak uyduruyordu. Ancak kulüp odası tekrar ufukta görünmesi başladığında Yuri'nin yüzleşmesi de yaklaşıyor. Bunu yapamam. Hayır, yapabilirsin. Hiçbir şey olmayacak. Yuri iç çekiyor ve başını sallıyor. Asla yeterince özgüvenli hissetmeyeceğim. Ama bunu yapmam gerekiyor. Şimdi yapmazsam asla yapamayacağım. Yuri kapıya doğru ilerliyor fakat sonra Monika'ya dönüyor. Sen öylece dışarıda bekleyeceksin değil mi? Ha, yürüyüşe çıkabilirim. Kahve falan ister misin? Aslında çay daha iyi olur. Ama kendim yapmayı tercih ederim. O yüzden zahmet etme. Bu arada galiba ev yerine kulüpte okumanın tek kötü okurken çay içememem. Özür dilerim, çok alakasızdı. Aslında sen deyince düşünüyor ya, bence sınıfta çay yapmak için gerekenleri tutmak için izin alabiliriz. Suyu kaynatmak için elektrikli kettle kullanabilirsin değil mi? Bu mümkün mü ki? Ben hallederim. Bence harika olur. Yuri bu fikir karşısında gülümsüyor ve başını sallıyor. Peki hala birazdan dönelim, bol şans. Yes sir. Natsuki ile karşılaşacak burada da. Monika. Monika aletleri almaya gitti ya. Monika Yuri'ye el sallıyor ve Yuri'nin gülümsemesiyle tekrar kaybolup koridorda ilerliyor. Çay hakkında kurduğu hayaller önünde göreve karşı olan endişesini gidermeye yeterli olmuyor. Ama bunu artık yapmalı. Bir kez daha derin bir nefes alan Yuri çekine çekine sınıfın kapısını açıyor. Yuri! Dur dur bir saniye. Daha bitmedi. Sayori bir yığın kağıdı karıştırıyor. Şey. Yuri kekeliyor. Kelimeler boğazına düğümleniyor. O anda Sayori'nin öğleden sonra nasıl geçirdiğini anlıyor. Bugün gelmeni beklemiyorum. Bir sonraki bölüme kadar gelmeyi çok istiyordum. Ama çoğunu bitirdim. Ve bak. Sayori elinde bir kağıt tutuyor. Satır başlarına bölümde hatta renklerle vurgulanan bile özel gösterecek güzel yapıştırılmış not sayfası. Yuri bunu gördüğünde ifadesi gerginlikten umutsuzluğa dönüşüyor.
Bana karşı hayal kırıklığına uğra uğramandan korkuyordum. O yüzden bunun için çok uğraştım. Kes şunu. Yuri yumruklarını alnına dayayarak sıkıyor. Lütfen kes şunu. Artık kaldıramıyorum. Yuri? Sayori beklediği cevabın tam tersine alnının şokuyla zar zor cevap veriyor. Özür dilerim, özür dilerim, özür dilerim. Sayori suçluyla bakışlarını kaçırıyor. Yanlış bir şey mi yaptım? Anlamıyorum. O yüzden yanlış bir şey yaptıysam lütfen söyle. Yuri başını iki yana sallıyor. Hayır. Suç bende. Kendimi insanların bana normal bir şekilde muamele göstermekten korktuğum durumlara sokup duruyorum. Eğer bu şekilde okumayı sevmiyorsan sorun yok. Lütfen sadece söyle. Sadece tuhafım diye farklı muamele görmeye ihtiyacım yok. Ama sana farklı davranmıyorum ki. Sadece arkadaşlarım mutlu olmasını istiyorum. O yüzden düşündüm ki beraberce sevdiğim bir şey yaparsak senin merhametini istemiyorum. Neden bunu yaptım? Yuri dizlerinin üzerine çöküyor. Sesi neredeyse duyulmayacak durumda. Özür dilerim. Kendine duyduğu nefretten ve suçlu duygusundan dolayı gözyaşlarına akmaya başlıyor. Böyle gitmemeliydi. Düşüncelerini ifade etmek neden bu kadar zor? Kadınları anlamak da zor. Neden herkes kendine itip duruyorsun? Yuri gözlerini kapatırken beyni kendi kendine suçlamalarla adeta topa dönüyor. Sayori'yle veya dünyayla yüzleşemiyor. Bak aklım benim Monika'da. Monika çay setlerini almaya gitti diye. Kesin Natsuki ile karşılaşacak orada bak. Benim aklım orada. Monika onu bu halde görmeden ve Sayori'nin yaptıklarını söylemeden buradan kaçıp gitmeli. Ama Yuri dizlerini kaldırmadan arkasında sıcak bir çift kolun nazikçe kendisini sardığını hissediyor. Ne yapıyorsunuz lan? Tiplere bak. Bir şey yok. Sayori huzur verici bir sesle fısıldıyor. Bir şey yok. Bir şey yok. Umutsuzluğu aşan Yuri Sayori'nin bir nazik hareketine karşı koyamıyor ve kendisini ayıramıyor. Yuri burnunu çekiyor. Düğümlenen boğazına derince nefes alıyor ve kendisini kontrol edememek için tüm iradesini kullanıyor. Anlıyorum. Kafandan geçenleri söylemek istediğin şeylerin farkında olduğunu anlıyorum. Şu an nasıl hissettiğini anlıyorum. Gerçekten anlıyorum. O yüzden sana istediğin kadar zaman vereceğim. Hazır istediğin zaman içinden geçenleri bana anlat. Ve beraber konuşarak anlaşalım, tamam mı? Bu Yuri tekrar burnu çekiyor ve başıyla onaylıyor. Düşüncelerini toplamak için kendisine bir dakika veriyor. Sonrasında sesini de düzenleyerek konuşuyor. Sanırım, sanırım insanlar beni garipsemesine o kadar alıştım ki senin iyi davranman herkesi acındırdıklarından dolayı böyle sanıyorum. O insanlarla hiç anlaşamıyorum. O yüzden gerçekten beni ben olduğum için sevdiklerine inanamıyorum. Yuri durup duruyor ama Sayori müdahale etmiyor. Yuri'nin devam etmesini bekliyor. Edebiyat kulübüne katıldığımda çok heyecanlanmıştım. Sonunda ilgi alanlarım doğrultusunda arkadaş edinebileceğimi düşünmüştüm. Çünkü hakkında konuşmayı becerebildiğim tek şey ilgi alanlarım. Tek yapabildiğim bu. Ama sonrasında kendimi diğer insanlar karşısında aşırı saplantılı şekilde davranırken fark ettiğimden aptalca davranıyormuş gibi hissediyorum. Ne diyorsun lan sen? Gel lan buraya. Ne yapıyorsun oğlum sen? Ben konuştukça sen de konuşuyorsun, gel. Kuşum burada da. Gelmiyor bak şerefsiz. Biliyorsun tabii kabahatini, gelmezsin. Neyse seninle görüşeceğiz. Bu yüzden kendimden nefret ediyorum. Tek istediğim normal bir insan gibi muamele görmek ama ben böyle davranmıyorken bunu nasıl diğerlerinden bekleyebilirim ki? Sadece diğer insanlarla anlaşabilmeyi öğrenmek ve kendi iş, işleri berbat etmemek istiyorum.
Ne, ben bakınca susuyorsun tabii değil mi? <laughs> Şerefsiz. Hepsi bu. Yuri aklından geçenleri anlatmayı bitiriyor. İçini döktükten sonra kendinden daha emin görünüyor. Yuri'nin nefesini kollarında hisseden Sayori de bunu fark ediyor. Azıcık da olsa seni daha iyi anlamama yardımcı olduğun için teşekkürler. Beraber okurken bana çok yardımcı oldun. Bak ki olayı anlatıyorum. Elinde çay fincanlarıyla falan filan Monika içeriye girecek ama yanında Natsuki ile girecek. Ondan sonra hop altı beşinci hikayeye geçeceğiz. Ama tabii Natsuki'nin hikayeleri yok. Ben de ihtiyacın olan şeylerde sana yardımcı olacağım. Ama bazen ne kadar sabırlı sınayıcı olduğumu bilmediğin bunun için sinir bozucu olacağını düşünüyorum. Ehe, bu çok tanıdık geldi. Beraber okurken bu konuda sürekli endişelendim. Benden bıkmandan korkuyordu. Ama bunu asla yapmam. Sana yeniden güven vermek için ne kadar sabırlı olduğumdan bahsettim. Evet biliyorum ama yersiz korkularım bazen hiç susmuyor. Sen de aynı şeyi yaşıyorsun değil mi? Evet. Yersiz korkular. Şey anlarsın. Beni asla sinir edemezsin çünkü zaten seni sen olduğun için seviyorum. Buna inanmakta zorluk çektiğini biliyorum ama bunu tüm içtenliğimle söylüyorum. İnsanların seni sevmesi sosyal biri olmana gerek yok. Bence sen de kendi tarzında oldukça naziksin. İnsanların hisleri konusunda çok düşüncelisin. Hepimiz tuhafız. Burası bir edebiyat kulübü. Haha. Ayrıca bizi farklı kılan şey farklı kişilere sahip olmamız ve farklı ilgi alanlarımız olması. Mesele kitap konusu. Okuyorum çünkü istiyorum. Gerçekten istediğim şey bu. Biraz zorluyor evet ama sakın zevk almadığımı düşünme. Yani denemeden yeni şeyler keşfedemeyiz, öyle değil mi? Sen neden bu kadar sevdiğini öğrenmek istiyorum. Seni neden bu kadar sevdiğini öğrenmek istiyorum. Ve benlik olmasa bile şunu söyleyebilirim ki denediğim ve seni daha iyi tanıyabildiğim için mutlu olurum. Üstelik sen acayip zekisin. Ben de sana birazcık benzemek istiyorum. Haha. Yuri buna bir gülümsemeyle karşılık veriyor. Şimdiden ortamda gergin ama Sayori'nin sıcak kucaklayışı sayesinde kollarının arasında uçup gidiyor. Saçların güzel. Hep uzun saça sahip olmak istemiş ama özen göstermediğimden kesmiştim. Hmm. Yuri'nin kaygılı halinden artık eser yok. Uzun zaman sonra ilk kez yanlış bir şey söylememek için stres yapmak yerine sadece huzur içinde dinliyor. Yuri'nin rahatladığını hisseden Sayori kendini bırakıyor. Diğer insanların yanında rahat hissetmek onun için çok zor olmalı. Ama Edebiyat Kulübü'nün bunu sağlayabiliyorsa onun da deneyimlemeyi hak ettiği bir şey. O zaman hislerinden anlayabildiğim kadarıyla şu an okumaya devam etmek senin için sorun olmaz. Evet. Ehe. İşte duymak istediğim şey buydu ama istediğin zaman durabiliriz. Eğer sevmiyorsan lütfen dürüst ol, gücenmem. Tabii ki. Fakat bu kadar erkenden hiçbir şey yargılayamam. O yüzden okuyup göreceğiz. Aa, ayrıca şey, rızasını almadan insanlara dokunmak hoş değildir. Aa olmaz, üzgünüm. Rahatsız etmek istememiştim. Sorun yok. Yani yine de iyi hissettirdi. Sadece söyledim. Geldim. Monika döndü. Hiç görüşemiyoruz ya. Sayori Monika'ya doğru yaklaşıyor.
Sesli bir şekilde fısıldıyor. Sana sarılabilir miyim? Ha tabii Sayori. Harika, kollarını Monika'nın etrafına sarıyor. Ha bu arada şunu bilmen iyi olur Yuri. Sayori bir kucak canavarıdır. Aa. Hey canavar falan değilim var. Artemis de bir canavar. Eğer krallığı teslim alırsa bu bir felaket olur. Ha. Yuri gülüyor. Monika şaşırmış şekilde ikisine bakıyor. Sonrasında gülümsüyor. İkiniz de yaptığınız okumadan memnunsunuz anlaşılan. Ne güzel. Edebiyat kulübümüzün ilk gerçek faaliyeti. Aa o konuda şey ilgi alanlarımı keşfetmekte çok sabırlı davrandım. Düşündüm ki bu iyiliğini karşılıksız bırakıp senin ilgi alanlarını öğrenmezsem çok düşüncesiz olur. Evet. Şiirleri sever misin? Yuri gülümsüyor. Nice. Aa bitti. Lan Natsuki kız neredesin kız? Ay ay. Tamam. Videomuzun profil fotoğrafı bu olacak. Yan hikaye anlayıştan bir sahne. Anlayış. Anlayış olabilir belki konu başlığımız. Bakacağız. Şimdi bakıyorum. C G. Yani yan hikayeler herhalde bu. Yo C G. Bunu hep şey hikayede yaşandı. Bunlar hikayede yaşandı. Şurada hikayede yaşansa. Bura yan hikaye mi? Yo Allah Allah. Şöyle müziklerimiz eklenmiş. O zaman agalar bir sonraki Doki Doki bölümünde görüşmek dileğiyle. Artık inceldiği yerden kopsun değil mi? Bu korku dolu hikayeyi oynayalım. Ondan sonra Natsuki, Natsuki senin hikayelerin nerede Natsuki, Natsuki. Neyse görüşürüz agalar. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın. Görüşürüz.